İster işçi, ister işveren olun, bu konu sizi ilgilendiriyor. Ülkemizin %60'ı asgari ücretli çalışmaya mahkum edilmiş durumda. Mahkum diyorum çünkü bu bir zulümdür. İşin çeşidine, işin zorluğuna ya da vasıflığına bakılmaksızın 10 milyondan fazla insan uzun saatler ve zor şartlar altında asgari ücretle çalıştırılıyor. Peki asgari ücretle geçinmek mümkün mü? Ve sizce ne kadar olmalı? Mikrofonu kaptık, sokağa çıktık.
Vallahi mümkün, nasıl mümkün olsun ya? Bir tane evim var. Evim olmazsa mümkün değil, geçinemem yani.
Günümüz şartlarında, günümüz durumlarında asgari ücretle bir insanın insani koşullarda geçinmesi imkansız.
Bu asgari ücretten geçinmek imkansız. En azından 35 bin. En az, en az.
15 değil 35 de yapsa yine kifayetsiz. Neden? Sistem bozuk.
Asgari ücret yeterli değil çünkü.
Çünkü daha millet asgari ücretini henüz zamlı şey yapmadan almadan her şey zamlandı.
Herhangi bir iki çocuklu ailenin asgari ücretle geçinmesi imkansız. Minimum 20 bin olması gerekiyor.
Bu şekilde mümkün değil abi. Hiçbir şekilde. Kiralar 7-8 lira. Kiraya mı vereceksin, kıyafet mi alacaksın, faturaları mı ödeyeceksin?
Mevcut asgari ücret yeterli değil. Peki asgari ücrete zam gelmesi sorunları çözecek mi?
Hiç zam yapmasınlar yani, yapsalar da aynı.
Hiçbir çözüm olmaz. 2 gün önce aldığımız gıdayı 3 gün sonra değişik farklı fiyatlarla alıyoruz. Hiçbir anlamı yoktur yani. Bu kadar bir araya gelişleri, bir araya toplantı yapışları hiçbir anlamı yoktur. Hiçbir şey yoktur.
Çözüm bence asgari ücretin arttırılması değil, alım gücünün arttırılması.
Asgari ücret zammı ekonomiye bir çözüm değil maalesef.
Bir çözüm olmayacak asgari ücretin artması.
32 yıl önce yine enflasyon ve hayat pahalılığı konuşuluyordu.
Türkiye'nin birinci sorunudur enflasyon. Esasen enflasyon devletleri yıkan bir olaydır. Milletler içinden bozan bir olaydır. Türk milletine bu enflasyonu 2 senede durduracağız diyenlerin 5 sene daha mühlet istemeleri, biz mağlubuz, bunun altından kalkamıyoruz, bizi bu işten affedin.
Bugün de yine aynı.
Enflasyon sorununu ülkemizin gündeminden çıkartmakta kararlıyız.
Asgari ücret zam gelmesi hiçbir sorunu çözmeyecek. Çünkü enflasyon da ona göre artacak zaten.
Asgari ücreti yükselttiğimiz takdirde netice itibariyle bizim rakamlarımız da yükseliyor. Devletin verdiğini piyasa geri alıyor. Yani bu da bir çözüm değil.
Sorunlar çözmez abi. Çünkü her şey pahalı. Gitgide pahalılaşıyor.
Çözmeyecek, daha kötü edecek. Tek bir yolu var. Onu da burada söylersem <laughs> olmayacak bir yol.
Ya tabii ki de çözer. Yani 10.000 TL'nin üzerinde olması şart.
İslam her bir bireyin barınma, giyim, yiyecek gibi temel ihtiyaçlarının karşılanmasını devlete emreder. Devletin temel ihtiyaçları karşılaması farz ve devlet başkanı bunu yapmak zorunda. Bu konu hakkında siz ne dersiniz? Halkımız ne düşünüyor?
Ya bu ekonominin İslam'la ne alakası var kardeşim?
Dinle devlet işleri tamamen ayrılması lazım bir.
Rızkımızı veren Allah hepimize ortak rızık veriyor. Ama zalimler engel oluyor.
Buna katılıyorum. Devlet Kur'an'da da yazdığı gibi halkın, Müslüman halkın ve diğer halkın tüm ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır. Zorunlu ihtiyaçlarını karşılamak zorundadır.
Yok böyle bir şey efendim. İslam devleti ekonomiyle ne ilgisi var ki?
Katılıyorum.
Katılıyorum.
Şu an için katılmıyorum. İslam'ı kullanarak gözümüz boyanıyor zaten bizim de.
İslam'ın bu emri doğru da İslam'ı kullananlar doğru mu kullanıyor? Yani
karşılaması gerekiyor, evet. Yükümlülüğü olması lazım aslında.
Katılıyorum ama yapmayacaklarını da biliyorum. Depremde gördünüz zaten. Çadırları sattılar yani. Ne bekliyorsunuz ki? Ben ülkede umutluydum. Şimdi 2 ay sonra Avustralya'ya gidiyorum ben. Hiç yani artık.
Katılıyorum tabii ki de. Mantıklı.
İslam adaletiyle zaten yönetilmiş olsak, keşke her şey İslam'a göre olsa, zaten sorunumuz yok ki.
Evet, bugün İslam iktisadı tatbik ediliyor olsaydı kesinlikle ekonomi bu durumda olmayacaktı. Çünkü başta para birimi altına ve gümüşe dayalı olacaktı. Böylesi sanal bir ekonomi olmayacaktı. Bununla birlikte paranın değer kaybı asla ama asla söz konusu olmayacaktı. Hard kapitalizm olarak tabir edilen bu faiz üzerine bina edilmiş sistem insanların kanını bu şekilde Drakula gibi ememeyecekti. Şunu biliyor muydunuz? Allah'ın Resulü şu üç şeyde ümmeti ortak kılmıştır. Ateş, su, mera. Yani doğalgaz, kömür, petrol, su gibi ürünlerin tamamı bizim malımızdır. Ve devlet bize bunu parayla satamaz. Daha anlatılacak çok şey var ama iman edene, inanana, inanmak isteyene, çözümü İslam'da arayana. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.
Başıma bir iş gelmez değil mi bunları konuşurken? Zaten başıma gelen gelmiş, çay içemiyorum.